Peki bu süreçte bu 200 kardeşimizin, yaklaşık 200 kişi var dediniz hala mağduriyeti devam eden, içeride olan kardeşimizin çıkması için nasıl bir hukuki süreç izlenmesi gerekiyor? Neler yapmak gerekiyor? Dışarıda olan kardeşler olarak bizim ne gibi desteğimiz onlar için faydalı olur?
Hukuki olarak yapması gereken yol yeniden yargılama. Yani bunun dışında Anayasa Mahkemesi'ne yapılan bireysel başvurular reddediliyor. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Yani büyük ölçüde reddediliyor. Hükmü veren mahkemeye yeniden yargılama talebinde bulunmak gerekiyor. Fakat burada da hakim ve savcılar içinde yarın iktidar değişir, rüzgar tersine döner, kararların altında imzamız var diye hesap sorarlar güdüsüyle olumsuz yönde, yani red yönünde yaklaşan çok sayıda hakim ve savcı var. Tabii Allah razı olsun, kabul eden hakim ve savcılar da var. Yani hukukçulara, yeni nesil hukukçulara diyelim, böyle aslında rol model olabilecek kadar düzgün karakterli, cesur insanlar.